Ahmet Davutoğlu dün Şişli'de bir otelde basın mensupları ile bir araya geldi. Kürt sorununa ilişkin başlayan tartışmaları değerlendiren Davutoğlu, "Kürt vatandaşlarımızın sorunları vardır. Özellikle bölgede kayyum atamaları gibi. Kürt sorunu için muhatap Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. Kürt vatandaşlarımızın bütünüdür." ifadelerini kullandı. Cumhuriyetten Leyla Kılıç'ın haberine göre Erdoğan'ın kendisini araması halinde görüşebileceğini kaydeden Davutoğlu, "Görüşmemek siyasetin doğasına aykırıdır." Ama bu Cumhur ittifakı benzeri bir ittifakın içinde yer alacağımız anlamına zinhar gelmez. İlkelerimiz dolayısıyla ayrıldık, yeni bir siyasi hareket başlattık diye konuştu. Erdoğan'ın Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yaptığı görüşmeyi de değerlendiren Davutoğlu, kendisine randevu vermeyen bir dena duyduğu öfkeyle Soçi'ye yanına bakan bile almaksızın tam bir teslimiyet psikolojisi ile gitti, ifadesini kullandı. Rusya'nın bu talepte bulunduğunu belirten Davutoğlu, eğer böyleyse durum daha vahim. Erdoğan yanına bakanlarını almamayı tercih ettiyse de demek ki bakanlarına güvenmiyor dedi.